Bir ayak sesi duymayayım, kapıya koşuyorum. Gelen sen misin diye. Bir sarı saç görmeyeyim, yüreğim burkuluyor. Ağlamaklı oluyorum. Her şey bana seni hatırlatıyor. Gökyüzüne baksam, gözlerinin binlercesini görürüm. Bir rüzgar değse yüzüme, ellerini düşünmeden edemem. Yaktığım bütün sigaraların dumanı sana benzer. Tadı senden gelir yediğim yemişlerin. Ve içimdeki bu dayanılmaz sıkıntı, bu emsalsiz hüzün seni beklediğim içindir. Resmine bakamaz oldum. Uykulardan korkuyorum artık. Utanıyorum odamdaki bütün eşyalardan. Şu sedir hala gelip oturmanı bekliyor. Şu ayna karşısında güzelliğini seyretmeni. Şu kadeh dudaklarına değebilmek için duruyor masada. Ve şu saat geldiğin anda durabilir sevincinden. Zaman çıldırabilir. Çünkü benim dünyamda ölümsüzlük seni sevmek demektir. Bir çocuk doğmayı bekler. Bir ağır hasta ölmeyi. Bitkiler yağmur ve güneşi bekler. Yalnız bir kadın sevilmeyi. Ve düşün ki bir adam, içinde bütün bekleyenlerin korkusu ve ümidi seni bekler. Asılmayı bekleyen bir idam mahkumu gibi.
Sen gelinceye kadar pencerem kapalı duracak. Rüzgar gelmesin diye. Artık perdeleri açmayacağım. Gün ışığı girmesin diye. Sonra kahrolacağım. Bu karanlıkta, bu derin yalnızlıkta. Ve günlerce, gecelerce haykıracağım. Neredesin diye, neredesin diye. Bir gün bu kapıdan sen gireceksin, biliyorum. Er geç bu bekleyişin bir sonu gelecek. Yıllarca sonra. Öldüğüm gün bile gelsen. Bütün bu bekleyişimi ve öldüğümü unutup çocuklar gibi sevineceğim. Kalkıp sarılacağım ellerine. Uzun uzun ağlayacağım boynunda.